İyi akşamlar değerli A dokuz izleyenleri. Adnan Oktar, Sayın Adnan Oktar'la Hoş Sohbetler programımızda sizlerle birlikteyiz. Değerli hocam hoş geldiniz.
Efendim, hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni koltuğumuz hayırlı uğurlu olsun. Kuyuya düşmüş gibi hissediyorum kendime. <laughs> Ya şunun bir normal bir şey yok mudur?
Vardır.
Bakalım.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Taner Yıldız. Amerika'nın uygulaması diyor. Derin devlet uygulaması değil, doğrudan Amerikan devletinin, Amerika devletinin uygulaması diyor. Amerika devletinin mensuplarından tanıştığımızda sevecen, akıllı, makul insanlar olduğunu görüyoruz. Dehşet ve şiddeti duyduklarında rahatsız olduklarını görüyoruz. Allah'tan korkan, Allah'ı seven insanlar. Derin devlet dehşeti ve şiddeti dayatır. Bu memurlar da ona uymak durumunda kalırlar. Mesela Obama hiç bu işlerin adamı değildir. Hiç. Ama derin devletin dediğinin dışına çıkamaz. Yani Amerika'daki başkanlar daima derin devletin emrindedir. Hiç şu ana kadar yüz yıllık tarihinde derin devletin talim, e, talimatlarının dışına çıkmamıştır. Bir tek Kennedy denemeye kalktı onu. O da hayatıyla ödedi. Yani derin devletin bir gövde gösterisiydi o. Yani o acaba ne olur karşı çıksam, ters davransam ne olur gibi düşündü. Ya bir şey olmaz diye düşündü. Ama olduğunu gördüler. Şimdi Obama da derin devletle çatışacak bir durumu yok. Yalnız bir insan. Bir karısı, çocukları var. Kimsesi yok. Yani öyle çevresi olan, gücü olan bir insan değil. Mazlum, gariban bir delikanlı.
Derin devlet mensupları genellikle eski askerlerden oluşuyor. E, mafya mensuplarından oluşuyor. Psikopatlardan oluşuyor. Çok acımasız tipler. İçlerinde profesörler de var. Böyle yaşlı, ileri yaşlı profesörler de var. Çeşit çeşit adamlar var içlerinde. Ama geleneksel o psikopat ruhu ondan ona, ondan ona naklediyorlar. Mesela onlardan biri öldüğünde onun yerine yine bir Amerikalı psikopatı buluyorlar. Kan dökücüyü, o onun yerine geçiyor. O yüzden e, derin devleti kavrayamıyorlar. Meryem, Ağcabay Meryem. Hocam masonlar genelde, hocam masonlar genelde şeytanlara itaat ederlermiş. Bu konuda düşüncenizi alabilir miyim? Teşekkür ederim. E, bir adam Allah dini tanımıyorsa, İslam bilmiyorsa, istese de istemese de şeytanın etkisine girer. Yani ne yaparsa yapsın etkisine girer. Ama Allah'a inanıyorsa, aklını kullanırsa şeytanın etkisi zayıftır. Ne masona etki edebilir, ne tapınak şövalyesine, ne Müslümana. Mühim olan imanlı olması. Allah'tan korkup Allah'ı sevmesi. Kur'an'daki aklı iyi anlamış olması. Kur'an aklın kaynağıdır. Tevrat ve İncil'in bozulmamış yerleri de tahrif olmamış yer, o da aklın kaynağıdır.
Allah hiç şüphesiz şeytanın hileli düzeni pek zayıftır diyor.
Tabii ki. Necati Şensoy, bir insanın imanlı olduğunu nereden anlarız? İmansız olduğunu nasıl karar verebiliriz? E, imansız olan açıkça söylüyor zaten. İmanlı olan da açıkça söylüyor. Sözüne itibar ederiz. Sözüne ve hayatına. E, Allah Kur'an'da ölçü olarak namazı ölçü alıyor. Çünkü cehennem ehline sorulur diyor. Sizi buraya düşüren nedir? Ona diyor ki biz namaz kılanlardan değildik derler diyor. İlk. Demek ki hayati bir ölçü. Yani namaz zevkli, güzel, bereketli, nurani bir ibadettir. Allah'ın bir lütfudur.
Mesela ilk defa namaz kılanlar çok heyecanlanırlar, çok hoşlarına gider.
Evet.
Namaz kılan öyle, namaz kıldıktan sonra özellikle çok mutlu olur.
Evet.
Kalbinde ferahlık olur. Canım hocam sorum olacak. Allah Hazreti Yahya'ya çocukken hikmet verdik diye buyuruyor. Hazreti Mehdi'ye de çocukken de Allah hikmet veriyor mu? Yağmur. Hadislerde Mehdi'yi Allah bir gecede ıslah eder diyor.
Evet.
Ama çocukken mi, gençken mi, yoksa ileriki yaşlarında mı anlayamadım. Ama anlaşılan bir olgunluk çağında herhalde. Allah bir gecede ıslah eder gibi anlıyorum. Ama böyle insanlar, böyle mübarek insanlar, değerli insanlar çocukken zaten hissediliyorlar.
İnşallah.
Yani vicdanlarıyla, zekalarıyla, akıllarıyla, güzel kişilikleriyle anlaşılıyor.
Evet.
Çünkü Peygamberimiz de küçükken o Rahip Bahira Peygamberimizden şüphelendi.
Evet. Evet.
Yüzünün güzelliğinden, nurundan, bakışlarından. E, bu çocukta bir harikuladelik var dedi.
İnşallah.
E, sonra sırtını açtırttı. E, sırtındaki o peygamberlik mührünü görünce bu çocuk ileride peygamber olacak dedi. İnşallah. Çünkü yüzünden şüphelendi. Sırtındaki mührü de görünce tam kanaati geldi. Alimmiş demek ki.
Evet.
Hakiki alimmiş. Bir de bakalım ki o Bahira hakikaten rahip mi?
Evet.
Hızır'la da karşılaşmış olabilirler. Rahip kılığında görünmüş olabilir onlara. Yani herkesin bileceği bir şey değil o.
Evet.
Ama genellikle öyle insanlar aklında öyle kalır. Yaşlı bir rahiple karşılaştı. Nereden biliyorsun rahip olduğunu?
Evet.
Yani sana o kılıkta görünmüştür, o görünümde görünmüştür.
Hocam Mehdi'nin bir gecede ıslah olması farkında olduğu bir olay mı olacak? Farkında olmayacak.
Farkında olur tabii ki. Farkında olur. Ya ıslah şöyle olur, ıslah nasıl olur bir insan? İmanını çok artıracak bir olayla karşılaşacak anlamına geliyor. Yoksa ıslah olup yani şöyle insanlar ıslah olabilirler. Mevcut bilgi aynıdır fakat bir belayla, dertle karşılaşır. Tavrını değiştirir.
Evet.
İkincisi de imanını çok artıracak harikulade bir olayla karşılaşır.
Benim anladığım oradaki ifadeden e, bir harikuladelikle karşılaşacak gibi geliyor bana.
İnşallah.
Öyle gibi anlaşılıyor. Belki maddenin hakikatini anlayacak.
İnşallah. Evet.
Belki dünyanın hakikatini anlayacak. Belki Ruhul Kudüs'te desteklenecek o gece. Onu hissedecek, onu görecek. Evet. Sedat Düşmez bin sekiz yüz seksen bir Selanik. Haşa diyor ki namaz Müslümanların başına musallat olmuş en büyük beladır. Namaz Müslümanın hayatını disipline eden, hayatını güzelleştiren, kalbine huzur veren, basiretini açan, maddi ve manevi her yönüyle faydalı olan güzel bir ibadettir. Bela olması için bir zarar vermesi gerekir insana. Yani maddi veyahut manevi zarar vermesi lazım. Manevi çok faydası var.
Evet.
E, maddi de çok faydası var. Peki neye göre söylüyorsun?
Tabii.
Bana dedi ki mesela şu yönden insanlara zarar ver dedi. Ama İslam'a öfkenden, Müslümanlara öfkenden söylüyorsan o çok yanlış.
Tabii inşallah.
Evet. Ankebut suresi kırk beşte Cenab-ı Allah diyor ki gerçekten namaz, şeytanın Allah'a sığınırım. Bak gerçekten namaz çirkin utanmazlıkları, fahşadan ve kötülüklerden alıkor. Ya namaz kılmış adam nasıl zulüm yapsın birisine? Allah'tan korktuğu için zaten namaz kılıyor. Çünkü tek başına kılıyor yani kimse görmüyor ki. Bir orada yani riya yok. Veya camide kılıyor, herkesle beraber kılıyor. Allah'ı zikretmek ise muhakkak en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir diyor Cenab-ı Allah. İmtihanın ne güzel diyor. İnşallah bu güzel imtihanın sonunda Allah'ın en sevdiği, en yakın dostu olursun diyor. İnşallah hep, hepimize Allah o nimeti nasip etsin. Allah'ın sana nimetler verdiğine seviniyorum, içim ferahlıyor. Bu nimetlere en layık olduğunu düşünüyorum diyor Feyza Hanım.
Maşallah.
Tayyip Hocam işte P K K ile mücadele edeceğim diyor, bakalım. Yani seçimden sonra durmam diyor. Önemli o. Yani seçimden sonra durursa hiç kimsenin güveni kalmaz. Ki yapmaz öyle bir şey de yani. Öyle küçük düşürücü olur, öyle bir şey yapmaz. Evet.
Buzdolabı diye de bir şey yok. Tamamen kalkmış oluyor diye tekrar açıkladı hocam.
Değil mi?
Evet.
Evet.
İnşallah.
Fişi çektik mi diyor, bir şey diyor.
Evet, tamamen artık geri dönüşü yok diyor.
Bu işin, evet.
Tabii. O kadar askerimizi, polisimizi şehit ettiler. Çok azgın, deli, psikopat bir ruh azepler. Şöyle tırsınca diyorlar ki bir aman durun, hemen ateşkes yapalım. E ne oldu? O kadar tahribat yaptın. Askeri polis şehit ettin. Ondan sonra durun. Niye? Bekleyelim ki daha çok bomba yığılsın. Olmaz öyle şey. Tamam, kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.
Yayınımıza kısa aradan sonra tekrar devam edeceğiz inşallah.